Ne oldu? Hedefini ıskalıyorsun deyip hedef nasıl vurulur benden öğren. Aarohi için abinin evinin kapılarını sonsuza kadar kapattım artık.
Bana sormadan bunu yapmana ne gerek vardı? Orada her şey olabilirdi, her şey. Düşünemediğin aile üyeleri, evlerine gelip çocuklarına vuran kadının Aarohi olmayacağından şüphelenebilirlerdi. Lütfen anlamaya çalış ve daha fazla sorun çıkarma. Zaten yeterince sorun var. Biliyor musun? Laksh Aarohi'ye dostluk eli uzattı. Onun güvenini kazanıp bana karşı dolduruyor Tara. Bu ne demek biliyor musun?
Aarohi'ye başkası arkadaşlık ettiği için onu kıskanıyorsun.
Oh, lütfen kes şunu Tara. Yeter artık. Bu kıskançlığın ne zaman bitecek bilmiyorum. Dinle, benim tek korkum Laksh ve Aarohi arkadaş olurlarsa bu Laksh ondan şüpheleniyor demektir. Kül tablasını değiştirdim. Ona Aarohi'nin parmak izini bulaştırdım. Yine de polis ona karşı bir şey yapmadı. Bu da tehlikenin işareti Tara. Artık daha büyük adım atmalıyız. Polis Aarohi'den şüphelenmeli.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Alışveriş.
Bir şey bulabildin mi? Tanrım. Ne zaman öğreneceksiniz? Hepsi tembel, bir işi beceremediler. Sushant kaçtı ve ondan hala bir haber yok. Nasıl bir ekipse bir adamı bulamıyorlar. İşe yaramazlar.
Evet efendim, dükkanımdan hırsızlık yapan Raichand ailesinin geliniydi.
Merhaba Aarohi. Teşekkür ederim. Özür dilemek için bundan daha iyisi olamazdı. Çayı dökerek herkesi korkutmuştun. Artık bunları unutalım.
Hiç anlayamıyorum anne.
Bunda anlamayacak ne var Aarohi? Bu hediyeleri bize almışsın. Sarı ve elbiselerin tasarımları gerçekten çok güzel. Zevkine hayran kaldım Aarohi.
Ben mi aldım?
Ama ne zaman aldım?
Anne, Diya abla, bunları ben getirdim. Aarohi adına size verecektim.
Ben de Aarohi neden bu kadar şaşırdı diyordum.
Evet, ben de alışveriş unutulur mu diyordum. Başka şeyleri unuttuğu gibi.
Benden bir şey mi saklıyorsun Deep? Lütfen söyle bana. Bu hediyeleri gerçekten sen mi aldın? Yoksa ben aldım da yine unuttum mu? Lütfen söyle Deep.
Merhaba Bay Raichand. Sizi böyle rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ama ne yapayım ki polisim. İşimi yapmak zorundayım. Bayan Aarohi Raichand, tutuklusunuz.
Tutuklu mu? Bu ne saçmalık? Onu nasıl tutuklarsınız? Suçu ne peki?
Suçu ne mi? Sormasanız daha iyi olur. Bir söz vardır. Zengin insanlar ucuz işler yapar. Raichand ailesinin gelininin bu kadar alçalabileceğini düşünmezdim.
Atasözü mü söyleyeceksin yoksa başka sözün var mı?
Lambu.
Efendim, evet dükkanımdan hırsızlık yapan kadın buydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.